Arkadaşlar merhaba, yirmi bin kupa olmazsak vallahi ben intihar ediyorum. Bu sefer yirmi bin kupa olacağım. Video dışında video çekmiyorum. Kupa kasıyorum birazcık. Ama bugün yirmi bin kupa alıyoruz. Uhu. Bakın bu kaldı. Aldığım gibi kafam rahat. Niye biliyor musunuz? Göstereyim. Bak, buraya gelmek beş bin kupa. Buraya gelmek bir tane daha on bin kupa. Ve benim on tane karakterim olursa hepsinde yüz yaptığımda bin kupa kasılıyor. Hepsinde bin yaparsam on bin oluyor. O yüzden beş yüz yaparsak ee, on ile beşi çarparsan elli ediyor. Yani beş bin kupa. Geliyoruz. Hmm, hangi karakterle oynasam? Hangileriyle oynasam acaba? Bir Colt deneyelim. Colt koydum kafama. Colt, Brock. Brock da var. Dynamike. Colt, Brock, Dynamike. Nani. Colt, Brock, Dynamike, Nani. Edgar'ı koymayacağım. Ve Maple'yi koyuyorum. Bence bir Colt'la oynayıp elli kupa kasıp Maple ile oynayacağım. Ama Colt'la bir maç oynayacağım. Colt'la çok iyi nişan alırım. on bin gücüm var oyunda. Takım arkadaşlarına. Ne? Colt bu kadar düşük müydü ben? Hatırlamıyorum. Benim bu ortalıktan kaçmam gerekiyor. Bir yüküm bile yok. Şu şeyi öldürdüm. Oh. Burada bir tane büyük alacağım. Bırakın. Bırakın da alayım şu yükü. Aldım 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 aldım. Büyük kuş. Hayır ya. Bir kupa ya da sıfır kupa. Bir sıfır aynen. Colt'la oynamaya gerek yok. Bence. Burada kaçım? İkiyim. Aslında bunu alsam da iyi olur. Tutu. Ben videosunu kupalar kasarım birazcık.
Şimdi buradan basıp en az en çok kupa kimmiş bakalım. Edgar yüz yirmi, açık ara farklı. Ben ee, Leon çok seviyorum. İki tane kostümü var. Bak ama oyuncak Daryl da kötü. Sam de kötü. Buzz da kötü. Bo da kötü. Bunlarla zor kupa kasmıştım. Ben oyuna girip geliyorum. Girdik Belle ile. Hemen şöyle bir durduralım. Arkadaşlar merhaba. Geldim az önce. Yeni oyun açtım. Tenge menge burada Q Tokshida. Belle ile karakterde çok iyiyimdir. dokuz yüz kupam var. Kim inandı? O benim hakkımdı lan. Öldürdüm. Ortasına vursam ikisine de gidiyor bu arada. Oo, burada Amber varmış. Amber senin ağzına sıçmadım mı? Senin ben ağzına sıçmadım mı ben şimdi? Özür dilerim, özür dilerim. İkimiz de anlaşabiliriz. İkimiz de zehirleyebiliyoruz bazen. Hayır, anlaşabiliriz. Oo, anlaşamayız. Tabii ki de. Anlaşabilir miyiz lütfen? Ben sana geliyorum, sen bana gelmeyeceksin. Nasıl oluyor işte bilmiyorum. Benim şunu alıp kaçmam gerekiyor. O çocuğun muhtemelen kanalı vardır. Bot bak orada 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 biliyorum, bot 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 bot. Kim öldürdü? Ben mi öldürdüm? Oo, ben kazanmışım. Bununla bir elli kupa kastıktan sonra başka bir karaktere geçeceğim. O kişi de tabii ki de on numaralı formasıyla tabii ki de o o on numaralı formasıyla öpüşlü Eroniye Melodio. Yok, yapmayacağım öyle bir şey zaten. Meple ile kasarım muhtemelen bundan sonra.
Bu çok önemli. Bunu alın arkadaşlar. Ee, biri sana vurduğunda canın gitmiyor. dokuz yüz veriyor. Kalkan o. Kalkan. Sana dokuz yüz can daha veriyor. Mesela benim şu an bununla dört bin altı yüz seksen gücüm varsa oyuna girdiğimde beş yüz, beş yüz olacak. Bak bekle, dört yüz, dört bin dört bin altı yüz seksendi. Bunu kullanıyorum. dört bin altı yüz seksene şey girdik, bak beş bin beş yüz seksen şey oluyor. Sonra zaten gelmeye başlıyor diyeceksin. Benim ölmemem gerekiyor. Benim ölmemem gerekiyor. Lan bana saldırıyor herkes. Bu, bu. Ya bana ki neydi bu? Neydi? Suikast kurmuşlar. Çık Berle ile kupa kazanmıyor. Çık gel Oley'cim. Oley ile kupa kazabiliyorum. Neden? Çünkü çok iyi karakter. İzleyin. İlk dörde giremezsem benim adım Doruk değil. Daha kötü bir it at koyacağım. O yüzden birazcık saklanmam gerekiyor. Bu da iyi vuruyor ama şu Poco'yu indiririm ben. Şu Poco'yu indiririm ben. Gel lan Poco, seni indireyim. Gel lan, seni indiririm. Ben bunu indiririm lan. Başka biri öldürürse de birazcık sevinirim. Poco. Bari kilo, kilim olmadan kız. Emin Kang. Kanka seni öldüreceğim ben. Hayır hayır öldüremem. O şeyi kullanması öldürürüm ben onu. Son dört kişi kaldı. Rahatım. Oliye'nin savaşı. Bu ne? Burada bir tane Rafs var. Rafs. Rafs var. Meg var. O benim yükler. Oha, üçüncü oldum. Ama ilk dörde girdim.
Ya of, bunlar da kupa kasılmıyor. Kimle kupa kasacağım ben ya? Bak şeydi, doğru karar olamaz. Bir ustalıklara bakalım. En az kim var? Mandy var. Mandy kaçmış? elli üç. Gel Mandy bak. İyi oynamazsan ananın, ananın avradını ağlatırım gerçekten. Bugün yirmi bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Oluyoruz. Olamazsak ben Brawl Stars hiç oynamazdım. Oynamaya geldim bugün. Ben Brawl Stars'ı bırakmıştım. Bir, bir de Çınar dedi ki çok iyi, sen yirmi bin kupaya yakınsın. Ne alaka, bin dokuz yüzüm dedim. E, on, on dokuz binim dedim. Bana güven verdi. Şaka, herkes inandı değil mi? Kimle kupa kasacağım ben kupa? Neyse. Son üç maç kaldı biriyle ilgili. Ya ben o kişiyi anladım. Be. Be free. Be cool. Effortly yaşamırın. Effortly yaşamırın. Effortly yaşamırın. Effortly yaşamırın. Effortly yaşamırın. Şarkıyı çok seviyorum. Kendim kaptım. Bak buraya vurdum mu yine geçecek oraya. Bekle. Uzaklaşayım birazcık. Bakın. Lan bırak beni. Ölemem ben. Ya ölemem. Kupa kasıyorum. Ölemem ben ya. Şimdi pro modumu açıyorum. Siz bittiniz. Nerede o ya? Hmm, Brock. Gel bakalım. Brock. Çakma kaşlığın koyma. Herkese suikast yap. Ben bunlarla arkadaş olup onları öldüreceğim. Şu Juju çok güçlü. Şuradaki Poco.
Vurma bana. Bana vurma yoksa benim... Arkadaşlar geldim. Bir altmış yaptım bunu. Bilmiyorum kaçtaydı. Ama bugün yirmi kupa olacağız. Saat altı saattir videoyu çekmeye çalışıyorum. Girdim bir. on sekiz bin kupaya düştüm. Buraya kadar geldim. Kimin anda? Ya on sekiz bin düşmedim de on sekiz bin dokuz yüzlere düştüm, sonra geri geldim. Bayağıdır kayıttayım. Durdurdum çünkü kupa gittiğinde birazcık e, biri bakıyorken oynayamıyorum ben. Sanırım daha çok geçtim bu rekoru. Geldim. Öyle bugün de bin kupa kazandım, bin kupa kaybettim. Geldim, az önce bir kapattım öylesine. Bir çok kötü bence. Ee, kimdi? Bir tane vuruşçunun bir canı var. Bir vuruşu vardı, ikiye yükseldi. Angelo muydu ya? Ee, yeter ya, yeter ya. Hedef ne bir durmuyor ya. Lan Mobizen kaldı şurada. Ben Mobizen burada kaldıysa ben ne yapacağım? Lan hayır hayır hayır, ne oluyor? Ya Mobizen yüzünden her şey. Ya, bu Mendy'yi aldım diye kork. Geldim arkadaşlar. Sıkıntısı bu telefonu basıyorken açılmıyormuş. Ya bak, ikimiz de hayvanız. İkimiz de yuh. Yani gerçekten nasıl yaptıysan onu üçüncü bitirmek isterdim. Son üç maç kaldı yirmi bin kupaya. Ben bunu iyi biriyle oynamak istiyorum. O yüzden Edgar'la oynayacağım. Hadi be Edgar. Bak yüzümü boşa çıkarma. Bütün tüm her şey senden gelir. Tıpkı microphone. Microphone. My God. Sana koydum bir kura. Bende var. on altı kere var. Bende var. Thanos gibi var. Ben yani kendimi kötü hissediyorum.
Dört tane Edgar kostümü var bende. Ama Edgar'la çok kupayım ben. Çok. Benim Edgar'la ne kadar kupa olduğumu bilsen. Çok fazla. Ama bazıları da üç bayağı fazla. Diğerleri daha çok fazla. Ya bak Mortis, Ait Nuri misin? İlk Nuri misin? Ben yedi yüz yirmi kupayım bundan. yedi yüz otuz olur kazanırsam. Bak bu beni bırakmadı bir. Hypercharge. Siz bittiniz. Hypercharge'ım açıldı. Lan benim kaçmam gerekiyor. Kaç. Bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Geldim. Bir aksaklık oldu. Küçük bir aksaklık oldu. Allah'ın cezası, koca kafalı, büyük sümüklü, büyük burunlu bir tane adam geldi. Bütün her şeyi şey yaptı. Biraz daha demin trolleyelim. Oha Lane. Abi koş. Ona saldır. Ona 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 bana değil, bana değil. Ya hay ananı ya. Neyse üç maç. iki maç kalmış. Benim oyunda çok iyi olmam gerekiyor. Ben ne kadar çok kötü bir oynuyorum. Bak şu şeyle iki kere üst üste lütfen ya. Ya da birini kaybedeyim, bir kupa kaybedeyim, birini kazanayım. Ama ilk ben kapat kazanmam gerekiyor. Oluyor. Ya lele ya lele ya leleli. Tam bir yağmur hayaleti. Arkadaşlar şehrinin hikayesi hayalet olması. Şeyde hayalet. Şunların ikisini de aldım mı? Maç galibi benim. Çok kupam oldu. Maç galibi benim. Ya ama canım fazla. Maç galibi olmayabilir mi? İlk doğru gireceğim kesin benim. Oha, beleş kürk var. Benim bir tane Eymen diye bir arkadaşım var. Adını Sniper olarak değiştirdi. Şu an benim arkadaşım. Ve en sevdiği şey beleş yük. Benim de öyle.
Çok fena vuruyorum. Şu Crow'dan kaçmamam gerekiyor. Gel lan. Seni beklemiştim ben de. Tamam gel bakalım, gel bakalım. Ben de sana altı bin vurarım. Ve seni de tuzağıma düşürürüm. Bu şimdi robot ölecekti ama neden öyle bir şey olmadı? on dört yük açık ara farkla ben kazandım bu maçı. Onlar ikisi arasında birazcık tartışsınlar. Şurada bir var mı? Şurada kontrol edeyim. Burada yok. Şurada. Orada biri var kesin. Oha, tek attım Crow'u. Oh, son bir maç kaldı. on dört kupa. Tam tamına beş kupa. Sonra açılacak. Ben bir Google'a sorup bir şey geleyim. Yok, gerek yok, videosunu bakarım. Bu ee, heyecanı ne yapıyorum biliyor musunuz? Aza geliyorum ve geliyorum, bekle. Bekle. Tabii ki de kime veriyorum biliyor musunuz? Ve o en değerli kazanandan gözümü kapatıp buna bastım. İlerlettim. Buna bastım. İlerlettim. İlerletiyorum. Ee, birazcık durmaya geldi. Ee, açtım. Buraya geldi. O yüzden yukarı çıkacağız. Hmm, bu. O açtım ya. Gözümü açmadım, karaktere bastım. O. O M P L. Geldim. O. Bir, iki, üç, yirmi. Arkadaşlar ben burada yirmi bin kupa yapacağım ama Shorts'ta yapacağım. Yok. Burada açayım. Shorts'ta mı açsam acaba ya? Map'le bak. Kaşınıyorsun sen. Beni öldürür mü? Ben onu öldürürüm. Ya lele ya lele ya lele. Arkadaşlar bu video sonrası anket açacağım. Okul kötü, okul iyi diye anket açacağım. Muhtemelen okul kötü çıkacak.
Muhtemelen şu Jackie'yi ben öldüremeyeceğim. Ve beş kupa da benim olmayacak. Ya ben nereden biliyorum ya? Ben nereden biliyorum her şeyi? Bak iki kupa oldu. Kaç kupa kaldı? Üç kupa kaldı. Sanırım bir beşinci olursam üç kupa geliyor. Onun için bu ismi uygun diyebilirim. Bakın ben Drago'yu açıyorum. Ben o için, için Tara'yı uygun duyuyorum. Ben oyunu üç yıldır oynuyorum. Tara'yla on iki maç attım. O kadar. Üst üste kazanma serinden yaptım. Tara'yla üst üste on iki maç attığım için bu kadar kupam var. Yani şaşırmayın. Ben bir kazandıktan sonra geliyorum buraya. Ya da şimdi geliyorum. Herkesin görmesini isterim. Çakma arkadaşlarını koru. Hayır, bizim çok umurumuzdaydı. Ben şeyden korkuyorum. Biri bana baktığında kazanamıyorum ya. Ben kendim başıma mı oynasam? Kendi başıma mı oynasam? Kendi başıma mı oynasam mı? Bak. Takım arkadaşlarını koru. Mehmet beni koru. Karşı takım. Bak ölmem ben ona. Kazanmam gerekiyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Özür dilerim. Uykum geldi. Şimdi gözüm kapalı oynuyorum. Neredeyim? Burada durdum. Açtım. Güzel bir yerdeyim. Kesin şurada biri vardır. Oo, ben nereden bildim ya? Görmedim bu arada. Arkadaşlar ben gel kazanıp geliyorum. Ya da onun yarısı beştir. Bir kişi öldüğünde duracağım. Yarı yarıya. Yarı tek oynayacağım. Yarı beraber. Şura, burası azalmaya başladı. Neden bu kadar şey... Delirim. Oo, bir kupa kaldı. Neden bana bunu yapıyorsunuz? Vah. Bunun ekran kaydını alacağım. Wow. Vah, bunu. Ya hayır.
İnşallah kamera bozulmamıştır. Bu mücevher önemli. Bunun olmadığı bir de o bak cinde kara samuray cin var bende. Bununla oynayabiliriz. Bu maçta doksan kupa kazanmak imkansız ama hiçbir şey imkansız değildir. Çünkü Nus Brawl'da hmm, bir, bir al, birinci olduğunda doksan kupa veriyor. Kim Nus Brawl oynuyor aramızdan? Ben. Bak şöyle atmam gerekiyormuş. Ben. Ya lele ya lele ya lele li. Kaç vurdum böyle? on bin yedi yüz altmış şimdi. Yok, böyle vurmak daha çok gidiyor. Arkadaşlar fark ettiyseniz ha, e, oyuncu büyük aldığında birazcık hızlanmaya başlıyor. Ne kadar gitmiş yok şurası falan zaten. Gerçekten bu haritada ben bunu öldürürüm bu arada. Hadi be. Gitti. Lan bırak beni ya. Oo geliyor. Arkadaşlar dört kupa ve uuu, ve yirmi bin kupa olduk. yirmi bin kupa. yirmi bin kupa. İki günde yirmi bin kupa oldum. yirmi bin kupa oldum. Karakter çıkarsam mükko olur, mükko. yirmi bin kupa. Ve efsanevi geliyor. Efsanevi. Kim geldi? Geliyor. Kale, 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 geliyor. Kameraya açıp göstereceğim ne kadar sevindiğimi. Gale karakter çıktı. İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. İki destan sonra iki destan Gale da bende var zannetmiştim. İki destan sonra destanslarım fulleniyor. Arkadaşlar ben yirmi dört Ocak'ta çok mutlu olacağım. Galatasaray çünkü Fener'e kaç saplayacak bilmiyorum. Yes be. Şu Gale'ın işi hava püskürtücüsüyle mister P'nin kar otelindeki karları temizlemek. Yakınlarda konuklar varken durması gerektiğini kimse söylememiş olmalı. Yani bastığım gibi ooo yirmi bin kupayım ve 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 Gale çıktı.
Me, I just work for Mister
Gale çok iyi bu arada.
Off I go.
Oh be, ben bunun videosunu birazcık kasacağım.
Hats.
Oh be. Bir olmaz. Oh. Kaç seviye oldu?
Blame me, I just work for Mister P.
Altı seviye oldu. Hemen bunu Çınar'a gösterip geliyorum. Çınar. Çınar. yirmi bin kupa oldum ve o şeyden de Gale çıktı. Bak neredesin sen? Anne bekle. Bak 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 bak. Semih mami. Bak Gale çıktı.
Tamam. Başka
Ve yirmi bin kupa oldum. Buradan çıktı.
bir saniye çık şuradan. Bunu nereden çıkardın? O gizemli.
Ya bu vardı Samuray Jin.
O gi-
<laughs> Bunun içindeki Çınar, bunun içindeki bu.
Ben Doruk sen bana bir tane resim atsana, onu çizeceğim. Bak ne çizdim ben.
Çok kötü.
Bunu çizdim.
Kötü.
Bunu çizdim, bunu çizdim, bir de bunu çizdim.
Kötü. Ama güzel olmuş. Arkadaşlar çok güzel bir gündü benim için. Görüşürüz.